Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kalıpsız, pratik, kolay bir şekilde pijama takımı NasılDikilir onu göstermek istedim. Ben pijama takımını dikerken kol uçlarında ve bel kısmında ribana kumaşı kullandım. Sizin ribana kumaşınız yoksa kendi kumaşından da ribanalarınızı dikebilirsiniz. Kalıp olarak üzerinize tam olan herhangi bir sweatshirt'ünüzü kullanabilirsiniz. Kalıp olarak kullandığımız sivitimizi tersine çevirelim ki dikiş yerlerinden çizerken daha düzgün bir çizim elde edebilelim. Ters yüzüne çevirdiğimiz sivitimizi ikiye katladığımız kumaşımızın üzerine gösterdiğim şekilde kat yerinden yerleştirelim ve kenarlarından çizelim. Ben çizerken dikiş payı vermedim çünkü keserken dikiş payı vereceğim. Siz isterseniz çizerken dikiş payını verebilirsiniz. Kalıbımı çizdim. Şimdi de 1 santim dikiş payı vererek kenarlarından düzgün bir şekilde kesiyorum. Arka beden kalıbımı hazırladım. Şimdi de aynı şekilde hazırladığım kalıbımı ikiye katladığım kumaşın kat yerinden yerleştirip ön beden kalıbımı da kesiyorum. Kestiğim ön ve arka beden kalıbımı üst üstüne gösterdiğim şekilde yerleştiriyorum. Ön beden kalıbımın yaka kısmını bu şekilde biraz daha içeriden oyuyorum. Aynı şekilde kol kısmını da biraz daha içeriden oyuyorum. Yakamı oyarken çok derinden oymamaya dikkat ediyorum ki yakam çok açık olmasın. Ana beden kalıplarımı hazırladıktan sonra kol kalıbımı hazırlıyorum. İkiye katladığım kumaşımın üzerine kat yerinden kol kalıbımı yerleştirip kenarlarından çiziyorum. Çizerken kol ucumdaki ribanayı katlıyorum ve dikiş yerinden çiziyorum. Kol kalıbımı da çizdikten sonra 1 santim dikiş payı vererek düzgün bir şekilde kesiyorum.
Kol kalıplarımı da hazırlayıp kestim. Kol kalıplarımın şimdi ön bedene gelecek kısmını gösterdiğim şekilde biraz daha içeriden oyuyorum ve ön bedene gelecek kısmına işaret koyuyorum. Kalıplarımızı hazırladık. Şimdi de dikiş aşamalarına bakalım. Ön beden kalıbımızı arka beden kalıbımızın üzerine yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip omuzlarından iğneleyip dikiyoruz. Daha sonra kol kalıplarımızı kol evine yerleştiriyoruz. Kol kalıbımızdaki sivri ucun omuzlarındaki dikiş yerine gelmesine dikkat ediyoruz. Aynı şekilde ön beden kalıbımıza gelecek olan yere işaret koymuştuk. Ön beden kalıbımıza bu işaretin gelmesine de dikkat ederek eşit bir şekilde kol kalıbımızı iğneleyip kenarlarından dikiyoruz. Kollarımızı kol evine oturttuktan sonra kol altımızı ve ana beden kalıplarımızın yanlarını da gösterdiğim şekilde iğneleyip dikiyoruz. İğnelemeye kol altından başlıyoruz. Kol altındaki dikişlerin karşılıklı birbirine gelmesine dikkat ediyoruz. Aynı şekilde yanlarını ve kol altını da eşit bir şekilde iğneleyip dikiyoruz. Şimdi de kol, bel ve yaka ribanalarımızı takıyoruz. İlk olarak bel ribanamı hazırlıyorum. Bel ribanamı bel ölçümden ikişer parmak eksik olacak şekilde hazırladım. Ben videonun üzerine ne kadar eksik kesmeniz gerektiğini yazacağım. Siz ona göre eksik kesersiniz. Kol ribanamı da aynı şekilde iki parmak eksik kestim. En kısmını da 10 santim olarak ayarladım. Sonrasında da en kısmından iğneliyorum ve dikiyorum. Yaka ribanamı hazırlarken yakamın ölçüsünü alıyorum. Yakamın ölçüsünden 10 santim eksik olacak şekilde yaka ribanamı kesiyorum. Enini de 2 santim olacak şekilde ayarlıyorum. Yine aynı şekilde hazırladığım yaka ribanamı da en kısmından iğneleyip dikiyorum.
Ribanalarınızı hazırlarken pijamanın kendi kumaşından hazırlayacaksanız kumaşınızın esnek olup olmamasına göre farklı ölçülerde çalışmanız daha sağlıklı olur. Bel ribanamızı en kısmından diktikten sonra gösterdiğim şekilde katlıyoruz. Ribanamızdaki dikiş yerinin ana beden kalıbımızdaki dikiş yerine eşit bir şekilde oturtarak iğneliyoruz. Sonrasında da bel ribanamızı eşit bir şekilde iğneliyoruz ve iğnelediğimiz yerlerden dikiyoruz. Kol ribanamı da dikiş yerine dikkat ederek aynı şekilde yerine oturtuyorum ve iğneleyip dikiyorum. Şimdi de yaka ribanamı takıyorum. Yaka ribanamı da yine aynı şekilde en kısmından katlıyorum. Yandaki dikişin yakamdaki yani omuz dikişine denk gelmesine dikkat ederek yakama iğneliyorum. Ribanamı esneterek eşit bir şekilde yakama iğneliyorum ve iğnelediğim yerlerden ribanamı dikiyorum. Pijama takımımızın üst bedenini hazırladık. Gördüğünüz gibi çok şık ve güzel oldu. Ben en son olarak yakamın dışından da düz bir dikiş geçtim. Siz de geçerseniz çok güzel durur. Şimdi de pijama takımımızın altını hazırlayalım. İkiye katladığımız kumaşımızın üzerine kalıp olarak kullanacağımız pijamamızı yerleştirelim ve kenarlarından çizip 1 santim dikiş payı vererek keselim. Şimdi de kestiğimiz kalıbımızı yine ikiye katladığımız kumaşımızın üzerine yerleştirelim ve ön beden kalıbımızı da keselim.
Pijamamızın ön bedeni arka beden kalıbından biraz daha küçük olduğu için ön beden kalıbımızın bel ve ağ kısmını gösterdiğim şekilde birkaç santim daha içeriden keselim. Ön ve arka beden kalıbımızı yüzü yüzüne bakacak şekilde yerleştirip gösterdiğim yerlerden iğneleyip dikelim. Pijamamızın kenarlarını diktikten sonra bir tanesini gösterdiğim şekilde ön yüzüne çevirelim. Ön yüzüne çevirdiğimiz kalıbımızı diğer kalıbımızın içerisine gösterdiğim şekilde yerleştirelim. Yerleştirirken arka beden ve ön beden kalıplarını birbirine denk gelmesine dikkat edelim. Kalıbımızı arkalı önlü yerleştirdikten sonra A kısmından başlayarak iğneleyelim. Pijamamızın A kısmını diktik. Şimdi de paçaları için ribanalarımızı takalım. Pijamamın paçalarını ölçtüm ve ribanamı iki parmak eksik olacak şekilde kestim. Enini de 12 santim olacak şekilde ayarladım. Hazırladığım ribanalarımı pijamamın paça kısmına aynı şekilde yerleştirip iğneleyip diktim.
Pijamamızın paçalarına ribanalarımızı taktıktan sonra bel lastiğimizi hazırlıyoruz. Bel lastiğimizi hazırlarken belinizin ölçüsünü alın ve bel ölçünüzden 7-8 santim kadar eksik kesin. Ben en kısmından 4 parmak kadar eksik olacak şekilde bel lastiğimi hazırladım ve en kısmından diktim. Bel ribanamı hazırlarken en kısmını 10 santim olarak, boyunu da bel ölçümden 4 parmak kadar eksik olacak şekilde kesip en kısmından ribanamı dikip hazırladım. Sonrasında da hazırladığım ribanama bel lastiğimi bu şekilde yerleştirdim ve sabit olması için iki kenarından bel lastiğimi yine iğneleyip diktim. Hazırladığım bel ribanamı gösterdiğim şekilde pijamama oturtuyorum. Dikiş yerlerine dikkat ederek sonrasında iğnelerle sabitleyerek dikiyorum. Pijamamızın bitmiş hali bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.